Değil mi burası?
Karışık şu anda.
Tabii karışık şu anda. Tabii.
Bizim üçümüz bir de çıkan Veli ile aynısı.
Ee,
Bir beklenti herhalde.
Hangi sınıf sizinki?
beş B.
beş B.
beş B.
beş B.
beş B değil mi?
Siz altı K'sınız, siz de
altı K.
altı B.
altı B'siniz, tamam.
Evet, biz üçümüz bir de çıkan Veli.
Siz de altı B, tamam. Okay.
Kim var altı B'de?
Yani
İdil'in annesi.
Siz varsınız altı B.
İdil'in annesiniz, harika, tamam. İdil'in annesi İdil Güneş.
bu da bir faktör. Yani e, tanımak, ne amaçla yaptığını bilmek. Çünkü e, aile yapısını bildiğiniz zaman, tanıdığınız zaman ya da az çok olaylara vakıf olduğunuz zaman karşıdaki çocuğun ne tepkiyle ne verdiğini biliyorsunuz. Mesela öbüründe de e, iki arkadaş, çok iyi arkadaşlar, bir anda kavga etmişler. Benimkinin gözlüğü kırılmış. Erkut Hoca aradı. Dedi ki Görkem'le Ayberk kavga etmişler. Görkem'in gözlüğü kırıldı. Gelir misin okula? Dedim ki hocam bir dakika. Gözlük hiç önemli değil. İkisinin arasında bir problem var mı? Çözülmeyecek bir sorun var mı? Yok. Çünkü biliyorum anneyle baba o ara ayrıldı ve çocuk tepkisel bir hırçınlığa girdi.
Tabii ki, tabii ki.
Bunu bildiğim için e, çocuğun tepkisinin neden olduğunu biliyorum iyi arkadaşlarken. E, şu anda biz hiçbirimiz birbirimizi tanımıyoruz.
İletişim.
Ve e, onu bildiğim için dedim hocam ilişkilerini düzeltin, benim gelmeme gerek yok, gözlük de önemli değil. Ayberk'in babasına da bir şey söylemeyin. Sadece ilişkiyi düzeltin. Çünkü baba e, anneye öfkesini çocuktan çıkarıyor. Bunun farkındayım. Ben kendim gözlemliyorum. Onun için dedim lütfen ilerlemesin bu olay. Sadece çocuklar ilişkisini düzeltsin ve devam etsin. Şu anda hala arkadaşlar.
Ne kadar güzel.
Yani çok çok önemli. Ailelerin, yani biz burada sadece geliyoruz, gidiyoruz, iletişim kurmadan, sadece bazen selam bile vermeden, görmezden gelerek çıkıyoruz veliler olarak. Biz de yapıyoruz bu hatayı. Ya bu iletişimi aslında kurmamız gerekiyor. Yani herkes tamam okul bitecek zaten ayrılacak diye bir şey yok.
Kesinlikle.
O çocukların yolları bir yerde bir şekilde kesişiyor hocam.
Hayatta buluşacaklar.
Evet.
Bir şekilde hayatta buluşacaklar tabii ki. Bunu çok çok önemsemek lazım. Bir de zorbalık gösteren kişinin asıl amacı görülmek.
Evet.
Dışlanan, sürekli olarak aşağılanan, görülmeyen ailesi tarafından özellikle ve öğretmenleri tarafından da okul tarafından da aynı şekilde, yani başarılı olmayan, derslerde başarılı olmayan öğrenciler arasından çıkıyor çoğunlukla. Nasıl gösterecek kendisini? Bu şekilde davranışlarda bulunarak. Kimi öğrenciler var ki disiplin cezası alıyor öğrenci, disiplin cezası alıyor. Müdür bey çağırıyor diyorsunuz mesela veya idare çağırıyor diyorsunuz. Yani öyle bir kasıla kasıla yürüyerek çıkışı var ki ben görülüyorum. Ben dikkate alınıyorum, ben görülüyorum. Ki aslında bu ne kadar dezavantajlı bir durum ama işte onun farkında değil kendisi. Neden? Aile tarafından hiç görülmemiş ki. Hiç duyulmamış.
Hiçe sayılmış.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Buyurun.
Çok konuşuyorum, çok özür dilerim ama hayır, yaşanmışlıklardan, yaşanmışlıklardan paylaşmak için.
Yo yo rica ederim. Buyurun. Bunun için varız zaten. Bunun için buradayız. Çok önemli. Lütfen buyurun.
Gene bir, şimdi bu sene gerçekten burada çok haşır neşir olmadığımız için olayları ve çocukları tanımıyorum ve bilmiyorum.
Evet. Evet.
Onun için de geçmişten örnek veriyorum.
Evet.
Gene büyük oğlumda çocuğun bir tanesini sürekli dışlıyorlar.
Evet.
Veliler de dahil sürekli şikayet ediyorlar, öğretmenler de dahil. Ee, iki, üçüncü toplantıydı. O dönem daha fazla yapılıyordu. Ee, o, o çocuk da gelmişti, velisi yoktu. Velisi hiçbir toplantıya katılmadı dört yıl boyu.
Evet. Evet.
Dedim ki ya e, ben seni çok seviyorum. Sen çok düzgün bir çocuksun. E, çok da başarılı olacağına inanıyorum. İşte sevgiyle sarıldım, tepkimi gösterdim. Benim oğlumla arkadaş olmaya çalıştı. Ondan sonra sürekli bana selam söyledi. Özel günlerde annene dua ediyorum dedi. Ve çocuk başarıyla okulu bitirdi.
Harika. Bravo.
Eğer çocuğa yaklaşım olmasaydı, ailenin ilgisi yok zaten. Aile ilgilenmiyor. Öğretmenler bıkmışlar, dışlamışlar. Ee, ben sürekli ben sana güveniyorum. Her gördüğümde ben sana güveniyorum. Sen çok başarılı olacaksın. Sen çok sakin, çok akıllı bir çocuksun. Ben sanmıyorum senin yaramazlık yaptığını dedikçe bana mahcup olmamak için bütün hepsini kesti çocuk.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani nasıl bakıyoruz, nasıl görüyoruz, nasıl davranıyoruz? Aile olarak, veli olarak, öğretmen olarak nasıl davranıyoruz? Bu çok çok önemli.
Evet.
Kesinlikle çok önemli arkadaşlar.
Yani benim sadece benim çocuğum değil, okuldan çocuğumuzu alıp kaybolmamalıyız aslında.
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii.
Yani birbirimizle iletişim kurabilmeliyiz.
Tabii. Veliler birbiriyle sohbet etmeli. Tanımanız hiç önemli değil. İyi akşamlar, nasılsınız? Yani veliler tanımadıkları halde sohbet edebilirler. Öğüt verme, model ol diyor.
Evet.
Biz model olmakla mükellefiz, yani model olmak zorundayız. Sorumluluğumuz bu. Kesinlikle.
Yani ben de oğlumun <laughs> başından geçen bir olay anlatayım. O da Efil'in ikizi var.
Tabii ki buyurun.
O da altı Ege.
Efil'in ikizi.
Evet, Ege.
Harika. Evet.
Ee, yani e, başka bir sınıftan dersleri boş olduğu zaman sınıflara dağılıyorlar galiba.
Evet.
Ee, bir e, kız öğrenci gelmiş sınıflarına falan. Yanına mı oturmuş bir ön sırasına mı bilmiyorum. Ege'nin ona küfür ettiğini iddia etmiş. Sonra da işte e, Ege'nin bir arkadaşını bulup benim numaramı istemiş. Demiş ki annem istiyor, işte anneme küfür etti falan. Dedim tabii ki verebilirsin dedim. Ama Ege'nin küfür etmediğini, etmeyeceğini biliyorum. Dedim ki ne yapabilirim? Ya Ege dedim yakınında kim oturuyor bilmiyorum. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? İşte arkadaşlarını söyledi, aradım. Ya dedim böyle böyle bir olay olmuş, şahit oldunuz mu? Ege böyle bir şey yaptı mı, küfür etti mi yani arkadaşına? Tanımadı dedi kız. Ondan sonra belki beş altı arkadaşını aradım. Dedim şahit olursanız dedim bana söyleyin. Hani ben ona göre kendisiyle konuşuyorum da sürekli de zaten uyarıyorum sakın diyorum hiçbir şekilde küfür istemiyorum.
Hı hı.
Benim Ben de sevmiyorum. Ondan sonra aradığım bütün arkadaşlara Ege kendi halinde gayet sakin, hiçbir şekilde biz dedi küfür duymadık. Ben dedim ki illa ki yani eğer okulda ediyorsa arkadaşlarından biri duymuştur, şahit olmuştur bu konuya.
Evet.
Sonra işte e, telefonumu vermeyi istemiş, işte annesi şöyle biri böyle. Dedim tabii ki verebilirsiniz, hiç sıkıntı değil. Birkaç gün bekledim telefon ama arayan olmadı.
Hı hı.
Yani bilmiyorum ne böyle bir olay oldu mu olmadı mı onu da bilmiyorum.